beş Kasım, gökyüzü sessiz ama derin bir mesaj taşıyor. Ay Boğa'da, Venüs Akrep'te. Bu, Koç için hem huzur hem içsel bir sınav demek. Evren sana diyor ki, dur, biraz nefes al. Artık savaşma, anlamaya çalış. Koç, Mars senin yöneticin. Şu anda Akrep burcunda ilerliyor. Bu da derin duyguları ve iç hesaplaşmayı getiriyor. Güneş Akrep'te, Ay Boğa'da, yani para, güven, duygusal denge temaları öne çıkıyor. Bu hafta senin için dış dünya değil, iç dünya önemli. Bir şeyleri kazanmak için önce kendini tanıman gerekiyor. İçindeki sabırsızlık dışarıda değil, içindeki savaşta yenilmeye başlıyor. Gökyüzü sana diyor ki, sükunet, sabır ve sevgi, asıl güç bunlar. Sevgili Koç, sen doğuştan bir savaşçısın. Ama bazen en büyük zafer hiçbir şey yapmadan sadece beklemektir. Bu hafta sabrın sezgin kadar önemli. Evren seni test ediyor. Gerçek güç bağırarak değil, sessiz kalabildiğinde doğar. Ruhsal olarak bu hafta ateşin suyla buluşuyor. Eğer içsel dengeni koruyabilirsen bir kapı açılacak, hem maddi hem ruhsal olarak. Bu hafta evinde beyaz mum yak, sandal ağacı tütsüsü ya da bergamot kokusu iyi gelir. Kırmızı yerine açık toprak tonları giy, bej, kiremit, krem. Eğer mümkünse cumartesi günü bir dilek yaz ve toprağa göm. Çünkü boğa dolunayı niyetle birleştiğinde bolluğu çağırır. Ve unutma, harekete geçmeden önce hissine danış. Kalbinin sesi bu hafta yıldızlardan daha doğru konuşacak. Koç, unutma, evren seni durdurduysa ceza değil, hazırlıktır. Bu hafta içindeki ateşi yak ama başkasını yakma. Çünkü asıl lider önce kendi kalbini yönetendir. Sen durduğunda bile yıldızlar senin için çalışıyor. Koç, unutma, evren seni durdurduysa ceza değil, hazırlıktır. Bu hafta içindeki ateşi yak ama başkasını yakma. Çünkü asıl lider önce kendi kalbini yönetendir. Sen durduğunda bile yıldızlar senin için çalışıyor.